Roma'da Zalevski sürprizi. Zalevski'nin Galatasaray transferi birçok taraftar için büyük bir hayal kırıklığı yaratmıştı. Ancak bu hikaye Roma'da hiç beklenmedik bir şekilde yeni bir yön kazandı. Galatasaray, yaz transfer döneminde Polonyalı yıldız Zalevski'yi kadrosuna katmak için uzun süre çaba gösterdi. Roma ile yapılan görüşmelerde anlaşmaya varılmasına rağmen Zalevski Galatasaray'ın tüm tekliflerini reddetti. Bu durum transferin gerçekleşmemesine neden oldu. Zalevski'nin Galatasaray'a gitmeyi kabul etmemesinin ardından Roma Teknik Direktörü De Rossi'nin kararıyla 22 yaşındaki futbolcu kadro dışı bırakıldı. Ancak seri ekibinde teknik direktör değişikliği ile flash bir gelişme yaşandı. Ivan Juric'in takımın başına geçmesiyle birlikte Zalevski de yeniden kadroya alınıyor. Bu sezon Roma formasıyla 3 maça çıkan Polonyalı oyuncu toplamda 142 dakika sahada kaldı. Ancak gol veya asist katkısı sağlayamadı. Zalevski'nin Roma ile olan sözleşmesi sezon sonunda sona erecek. Bu da geleceği hakkında soru işaretleri doğuruyor.